Yoldaşlar, saat bire on dakika kalmış. Halen bu yorgunluğun üstüne uykumuz yok. Uykumuz olmazken bunun sebebi başka insanların çektiği acılardan kaynaklanıyor. Dostlar, bu türkümüz sizlere gelsin. Tüm can, canan ve canımız dediklerimize gelsin dostlar. Yüreğinizden öpüyorum. Ritmi bile insanı isyan ettiriyor değil mi? İsyan. Yani bir aykırası geliyor insanın o anlamda. Satılmışlar, adam olun adam.
Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insan. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan. İnsan hakta hak insanda, insan hakta hak insanda, arıyorsan bak insanda. Çok keramet var insanda madem ki ben bir insan. Çok keramet var insanda madem ki ben bir insan. İlim bende, kelam bende, ilim bende, kelam bende, nice nice alem bende. Yazar levh-i kalem bende madem ki ben bir insan. Yazar levh-i kalem bende madem ki ben bir insanım.
Bunca temenni dilekler, bunca temenni dilekler, vız gelir çarkı felekler. Ben bir insan, bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insan. Tevrat'ı yazabilirim, Tevrat'ı yazabilirim, İncil'i dizebilirim. Kur'an'ım sezebilirim, madem ki ben bir insan. Kur'an'ım sezebilirim, madem ki ben bir insan. Daimiyim harap benim, daimiyim harap benim, ayaklara turap benim. Aşk ehline şarap benim, madem ki ben bir insan. Aşıklara şarap benim, madem ki ben bir insanım dostum.
Bu da her sabah işe gittiğimde dinlediğim bir türkü dost, dostlar. Bu haftalık son türkümüz ve şiirimiz olsun bu da. Yüreğimin, yüreğimin yansıması bu sizlere. Son olarak dostlar. Son. Son son.
Düşme. Düşersen Bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır, gelenin gidenin olmaz. Bayram eder düşmanların, düşme. Düşünce, bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde, düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden, düşme. Düştün mü ilk önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne, işe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun, düşme. Düştün mü isyan edersin yaşadığın hayata. Gözyaşlarını dökersin her gece yasta. Yılanın ne kadar masum, kurdun suçsuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın iki yüzlü insanları görünce, düşme.
Çok düştüm.
Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman. Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman.
Çok düştüm ben. Çok. Dostlar çok düştüm ama hiç kimseye sarılmadan dimdik ayağa kalktım. Emin olun. Kendi adıma konuşuyorum. Para pul kazanmak benim için hikaye. Ayakta durduğum sürece. Hikaye. Diyeceksiniz ki A K P'ye
Düşme. Düşünce sahili olmayan bir deniz olur koca dünya.
A K P'ye karşı geliyorsunuz.
Sığınacak bir liman bulamaz, kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun.
Neden diyebilirsiniz. Ben değil işte.
Düşme.
Dinle bunu.
Düştün mü başucunda bir tek anan olur, gerisi yalan olur.
Son türkümüzdür bu.
İmdat demeye engel olur gururun, düşme. Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözden yaralanır onurun, düşme. Düşersen maziye dalar gider gözlerin, yazılmamış hikayeni okursun. Düğümlenir boğazında kelimeler, kederinden kahrolursun, düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle. Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse, düşme. En iyisi mi bir kurşun sık hayatın orta yerine, barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme.
Düşenin dünyada dostu yokmuş, Aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman. Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman.
Düşmeyin dostlar, düşmeyin. Ticaretim boyunca ister inanın ister inanmayın. İsterseniz gelin görün. Şu anki halim neyse yirmi yedi sene önceki halimde ticarete girdiğimde aynıydı. Hep para basıyordum. on bir tane futbol takımı gibi pazarlarda hep tekstil işi yapıyordum ben. Herkes ufacık tezgah açarken her reyonda, üç dört reyonda böyle hani savaşa gider gibi insan pazarın hangi tarafından müşteri gelecek diye plan yaparak o taraflarda tezgahlar açardı. Kuşatma. İşte savaş nasıl kazanılır? Beyinle kazanılır. Ben kazandım ama kazancımın kıymetini bilmedim. Yedirdim, içirdim. Yedirdiğim tüm insanlar hep geri tepti bana. Hep bana dost olacakmış. Hep benim yaranlarımda, zorluğumda yanımda olacakmış gibi davrandım. Hep kaybettim. Dostlar, şimdiki yaptığım öyle değil. Şimdiki yaptığım çok farklı. Çünkü yaşadım ya. Keşke yaşamasaydım o dönemleri. Dostlar, insan gördüğünden geri kalamaz. Ben hayatta göründüğümden, gördüğümden geride kalmadım. Zorluğu yaşadım ama gördüğümden geri kalmadım. Fakir bir ailede büyüdüm. Yeri geldi. Ekmek bulamadığımız günler oldu. Mücadelemizi yaptık. Kendi adımıza kıymet bilemedim.
Sadece bu en sonki dinleyeceğiniz, dinlediğiniz türküler, şiirli türküler beyninizde kalsın. Düşmeyin. Düşenin dostu diyor ya, dostu geçtik. İnanın, bana inanın. Hiçbir kardeşiniz arkanızda olmaz. Buna emin olun. Kardeşiniz. Altı kardeşiz, hiçbir kardeşim yok. Tümünü, tümünü kökten sildim. Tümünü. Hiçbiri aramasın. Hepsini engelledim ve sildim. O kadar konuşuyorum, dedikodu yapmış oluyorum belki size. Engelledim. Arkanızda olmasını beklemeyin kimsenin. Siz, siz dik durmasını bilmelisiniz. Ne ana, ne baba, ne kardeşim. Buna emin olun. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Düşmeyin. Asla düşmeyin. İbrahim Dizdek boşa söylememiş. Neler çekmiş demek ki. Başından neler geçmiş. Selam olsun tümünüze dostlar. Boşa ağarmamış bunlar. Akıllı bir insandım. Çok düştüm. Yazık ettim kendime. Göz kırpıyorum sana o zaman. Anla. Yüreğinizden öptüm hepinizin. Canlar. Can ve canımız dediklerim. Selam olsun. Yürekli dostlar. Esenlikler.